Ben de böyle biriyim işte. Ne yapalım be gülüm, ne yapalım. Kanıyorum yalanlara bilerek. Açıyorum yüreğimi öyle. Düşünmeden, hesap etmeden kaptırıyorum kendimi. Düşünemiyorum sonunu. Zaten sevmek hesap işi de değildir ki. Hiç ummadığın bir anda biri gelip kuruluyor öyle hayatının tam ortasına. Adı bile yokken aklında, yıllarını alıp gidiyor senden öyle acımasızca. Üstelik bu insan her doğanda da yer alıyor. Her hayalinin baş köşesine kuruluyor öyle. Ta ki bir gün seni terk edene kadar işte. İnsanın alnında yazmıyor ki, iyi veya kötü bilemezsin ki işte. Aslında yıkılmışlığım da çoktur benim. Güvenmişliğim ve o güvendiğime de çok da pişman olmuşumdur. Ama ne yazık ki uslanmıyorum işte. Akıllanmıyorum. Kanıyorum hala. Ben de böyle biriyim işte, ne yapalım. Ben de böyle biriyim işte gülüm, ne yapalım. Kabul ediyorum, çabuk küsüyorum. Tez darılıp kabuğuma çekiliyorum. Herkes gibi bağırıp çağırıp ortalığı da yıkamıyorum da. Ne yaparsam kendime yapıyorum. Çünkü kıyamıyorum kimseye. Keşke benim kıyamadığım kadar birileri de bana kıyamasaydı dediğim çok olmuştur. Ama maalesef kıyan kıyana oldu. Oysa bilerek kimseye de yanlışım olmadı. Ben çok yandım ama kimseyi yakamadım. Çok üzüldüm belki ama kimseyi üzmedim. Dünyamı kararttılar ama ben kimsenin hayalleriyle de oynamadım. Hep bir hayır vardır diyerek gökyüzüne bakarak akıttım gözyaşlarımı.
Karanlığa çok gömüldüm ben tek başıma. Ama karamsar olmadım asla. Sabrettim, bekledim, kendi kendimi yedim. Ama kimseyi yarı yolda da bırakmadım. Ben de böyle biriyim işte. Ben de böyle biriyim işte, ne yapalım? İster kader deyip geçelim, isterse şanssızlık, ne fark eder ki? İnsan kendine yaparmış ne yaparsa. Ben inandım, ben güvendim. Bu yüzden ben devrildim. Hep benim hayatım karardı. Hep ben heveslendim, hep benim kursağımda kaldı. Benim gözüm yaşlı ve benim umutlarım yıkıldı. Bütün bunları içimdeki saflığa borçluyum. Onu da biliyorum. Ama ne yazık ki hatalarımdan ders almıyorum. İnsanlarda hala bir umut arıyorum. Akıllanmıyorum işte. Ne yapalım be gülüm? Ben de böyle biriyim işte. Ben de böyle biriyim işte, ne yapalım be gülüm? Hep kendimle savaşıyorum. Kimseye kin kusamıyorum. Kimsenin yakasına yapışıp hesap da soramıyorum. Bir köşeye çekilip sigaramla kendime yanıyorum, ağlıyorum, sızlıyorum ama kimseye ne ah ne beddua edebiliyorum. Ciğerimi yaksalar da sessiz kalıyorum. Bile bile o yalanlara kanıyor, tuzaklara yine de düşüyorum. Kimseye derdimi yanıp derman da bulamıyorum. Zararım hep kendime oluyor işte. Kimseye suç bulmuyorum. Ne edersem kendime ediyorum. Ve ne yazık ki akıllanmıyorum. Yakıyorum gemileri belki yakmasına ama içinde en çok kendimi yakıyorum. Ben de böyle biriyim işte, ne yapalım. İster bırak git, istersen hiç tanımadım de. Kendimi değiştiremem artık. Ben de böyle biriyim işte. Ben de böyle biriyim işte, ne yapalım.